Evet, İran'ın kuzeyindeyiz ve İran'ı gezmeye devam ediyoruz. Normalde İran deyince akla gelmiş olan gezilmesi gereken belli başlı rotalar vardır. İşte Tebriz'den başlanır, sonra Tahran, İsfahan, işte Yezd, Şiraz. Genelde İran'ın gezilmesi gereken en önemli yerler buralar olarak bilinir ve burayı gezmiş olan herkes genelde burayı gezer. Sevgili motor sesleri, olmasaydınız ne güzel video çekiyorduk. Neyse, umarım ses almamıştır. Şöyle, yani var olmuş olan klasik rotanın dışına çıkmak istiyorsanız, işte efendime söyleyeyim ben bir YouTuber'ım da hiç kimsenin gitmemiş olduğu yerleri göreyim de falan da fistan da gibi bir derdiniz varsa ya da çok fazla paranız var da artık nereye harcayacağınızı bilmiyorsanız, yani İran'ın genel rotasının dışına çıkıp İran'ın kuzeyine de gelebilirsiniz. İran'ın kuzeyinde gözükmesi gereken çok güzel yerler var mı? Pek değil. Birkaç yer var aslında, böyle pek de gözükmesi gereken yerler yok. Sadece belli başlı noktalar var. O noktaları da zaten size şimdi göstereceğiz. Bunun haricinde İran'ın kuzeyi en sıcak mevsimler olmasına rağmen Hazar Denizi'nin, Hazar Gölü'nün kenarında olmuş olduğu için, bu sahil bandında olmuş olduğu için hava en sıcak mevsimlerde bile diğerlerine nazaran bir tık daha uygun. Şimdi size İran'ın kuzeyini gezdireceğiz. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, İran'ı gezmeye devam ediyoruz. Şu an İran'ın kuzeyindeki Masuleh köyündeyiz. Hani İran çöldü? Hani İran hep kuraklıktı? Hani İran hep böyle sıcak olmuş olan bir iklime sahipti? Hani şöyle vurduğumuzda hemen petrol çıkardı da kaynardık? Hani yaz ayında İran'a gitme, gidilmezdi derdi arkadaşlarımız. Burası İran'ın en sıcak mevsimi olmasına rağmen çok rahatça gezilebilecek olan bir yer. İran'ın Karadeniz'i. Her yer yepyeşil, dağlar yepyeşil, ortasında akmış olan bir ırmak var ve sırt sırta vermiş olan tarihi evler. Bin yıllık tarihi olmuş olan evler. Şimdi size Masuleh köyünü detaylı gezdireceğiz. Hadi bakalım.
Bu köyün çok ilginç olmuş olan bir hikayesi var. Zamanında delinin biri ulan bu hayat çok anlamsız ve sıkıcı ya deyip gezmeye başlayınca burayı keşfediyor ve burayı çok beğeniyor. Her şeyini, ailesini, çoluğunu, çocuğunu, akrabasını terk edip burada tek başına yaşamaya başlıyor. Adamın ailesi, akrabası bizim deliyi tekrardan dönebilmesi için aylarca ikna etmeye çalışıyor. Ailesi, baba kafayı mı yedin Allah aşkına? Bu kadar çoluğun var, çocuğun var, avradın var. Her şeyi bıraktın geldin burada küçük bir kulübe yaptın, burada yaşamaya başladın. İnat etme gel artık, nedir bu inat ya diye sürekli telkinde bulununca adam bu inadından vazgeçmeyip şu cümleyi kuruyor. Burası o kadar güzel olmuş olan bir yer ki sabahtan öğleye kadar güneşi hissediyorum. Öğleden akşama kadar mis gibi orman havasını alıyorum. Akşamsa serin serin uyuyorum diyor. Delimizin bu sözü o kadar çok yayılıyor ki delinin akrabaları etrafı sağa solu burayı merak edip gelmeye başlıyor. Her gelende burada yaşamaya karar veriyor. Derken derken görmüş olduğumuz bu tarihi Masuleh köyü oluşuyor.
Bir delinin inadı İran'ın en güzel köylerinden birini oluşturuyor. Ama adam da haklıymış be kardeşim. Gerçekten tertemiz bir havası ve tertemiz olmuş olan bir doğası var. Buraya İran'ın en güzel köyü diyorlar. Bir yere böyle derlerse ne olur? Tabii ki de turistik bölge olur. Bir yer turistik bölge olursa ne olur? Orası var olmuş olan doğasını kaybeder, önceki gibi yaşayanlar azalır, sonraki gibi yaşayanlar ise çoğalır. Sonraki gibi gelenler çoğalırsa ne olur? Var olan her şeyi ticarete çevirir, önceki nizamlara bozulur ve burada yaşayan halk artık turizmle ilgilenir. Bu yeryüzündeki değişmez kurallardan bir tanesidir.
Güzel. خیلی خوب.
Bir evin tabanı, diğer evin balkonu, diğer evin balkonu bu evin tabanı gibi olmuş olan sırt sırta verilmiş bu evlerin çok güzel de bir şelalesi var. Şimdi size bu güzelim şelaleyi de göstereceğiz. Tabii ki de doğal olmuş olan halayımızla beraber. Bu köydeki en ilginç olmuş olan şey ise bu köyde yaşamış olan insanlar ölülerini, meftalarını, cesetlerini normal yürümüş oldukları yola, sokağa gömmeleri ve mezarlıkların üstüne rahat rahat basarak geçmeleri. Yani normalde dünyada selefi itikadına sahip olmuş olan Müslümanlar hariç geriye kalan İslam diyarlarında geriye kalmış olan Müslümanları da bizim de ülkemizden bileceğimiz üzere mezarlıklara hürmet ve saygı gösterilir. Yani üzeri basılmaz. Tam tersine bunlara hürmet ve saygı gösterilir. Ancak buradaki mezarlıkların üzerine basmakta hiçbir beis görmüyorlar ve bu onlar için artık sıradanlaşmış. Yani bunu izleyince aklıma acaba diyorum ki buraya gelmiş olan ilk deli mi kendini sokak ortasına gömdürdü de ölürken de bildiğini yapıp ölürken de devrim yapıp mı gitti acaba diye düşünmüyor değilim. Yani bunu teyit etmedim ama böyle şimdi aklıma geldi. Evet. Bin yıllık tarihi olmuş olan İran'ın en güzel ve en ilginç köyünü sizlere gösterdik. Haydi bakalım İran'ın kuzey bölgelerinde başka neler varmış onlara bakalım. Evet, aracımıza atlıyoruz, dıgıdık dıgıdık diyerek yollara düşmeye başlıyoruz. İran'ın ortalarında sağımız solumuz çölken, her taraf sapsarıyken İran'ın kuzeyine doğru gittikçe yemyeşil, daha güzel olmuş olan bir havayla karşılaşıyoruz. Yani böyle kuzeye doğru gittikçe havanın, doğanın sanki böyle tadı tuzu değişmeye başladı gibi. Yani bizim ülkemizdeki Karadeniz iklimini fazlasıyla hissetmeye başlıyoruz. Karadeniz iklimi deyince aklımıza gelenlerden biri de tabii ki çay. Bu ülkenin de çayları doğal olarak bu iklimde, yani kuzeyde yetişiyor. İran'ın çayları çok leziz ve kaliteli. İranlılarda da çok köklü olmuş olan bir çay kültürü var. Zaten videolarımı seyretmeye devam ederseniz İran'ın çaylarını ve yanında kullanmış olduğumuz aparatları size fazlasıyla göstereceğim. Ne çektin de böyle dertli dertli çalıyorsun be dayı?
Taksici arkadaş buranın meşhur bir tatlısı olduğunu ve buralarda bunu sürekli tüketmiş olduklarını söyleyince tadına bakmak istedik. Tadına bakarken de size de gösterelim. İşte içine irmik, tarçın, şeker, biraz ceviz, bir de bu yöre ait olmuş olan bir baharat ekleyip bu kurabiyeyi yapıyorlar ve bunu buralarda çokça tüketiyorlar. Yani tadına bakınca hiç yabancı gelmedi. Yani ben bunu muhtemelen annemin elinden bol bol yemişimdir diye anımsıyorum. Haydi şimdi Reşt şehrini gezelim. Biraz da size Reşt şehrini göstereyim.
Evet arkadaşlar, Reşt şehrini gezmeye devam ediyoruz. Reşt şehrinde özellikle gözükmesi gereken yerlerden biri ise Gilan Kırsal Miras Müzesi. Buraya Miras Müzesi denilmesinin sebebi ise bin dokuz yüz doksan bir yılında burada büyük bir deprem oldu. Bu deprem olmuş olduktan sonra bu kentin civarındaki bütün köy evleri neredeyse yok ol-, yok oldu ve yok yok olacak hale geldi. Çok istisna hallere geldi. Burası dokuz bölümden oluşuyor. dokuz bölümün her biri ayrı ayrı kültürel bir değere sahip, ayrı ayrı mimari olmuş olan bir değere sahip. iki bin iki yılında buranın kurulmasına karar verildi. Karar verilmiş olduktan sonra köylerde kalmış olan o nadide evler, o nadir evler buraya getirip yeniden restore edilip bizim karşımıza çıkarıldı. Bizler de size bugün Gilan Miras Müzesi'ni ve içerisinde bulunmuş olan bu tarihi evleri göstereceğiz. Buyurun başlayalım. Hatta şu an içinde bulunmuş olduğumuz ev ülkemizin doğusundaki bulunmuş olan evlere çok benziyor. Hatta halen bile ülkemizin doğusunda bu gibi evlere rastlayabiliyoruz. Köy evlerine rastlayabiliyoruz. Buraya gezince direkt şunu hissedeceksiniz. bin dokuz yüz doksanlardaki, bin dokuz yüz ellilerdeki kültürel yapı ile, retorik yapı ile şu anki retorik yapı arasındaki farkı çok net bir şekilde görebileceksiniz. Burayı gezmenizi özellikle tavsiye ediyoruz. Şimdi size buradaki diğer mimari özelliklere sahip olmuş olan evleri tanıtacağız. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, Gilan Miras Müzesi'nin en güzel yönlerinden bir tanesi de çok güzel ormanlık yollarının bulunması. Yani bu yolları görünce aklınıza ilk hemen böyle kız arkadaşınızı alıp böyle el ele yürüyesiniz geliyor. Şu an benim yanımda kız arkadaşım yok ama ben gene de varmış gibi yürüyeceğim. Siz de gelince burada mutlaka yürüyün yani. Bununla yürüyün. Sonra biraz el ele yürümüş olduktan sonra şöyle de yürüyebilirsiniz. <laughs> Okey.
Buraya gelince çekeceğiniz foto da bu. Tam böyle derenin kenarına geleceksiniz. Hop, elleri açacaksınız.
Bu açık müze ziyaretçilerine bölgedeki farklı tipteki evlerin nasıl olmuş olduğuna dair kapsamlı bir bakış açısı sunuyor. Büyük bir ormanlık alana yayılan bu yerde insanların geçmişte nasıl yaşamış olduklarına dair farklı fikirler veriyor. Ormanın bu güzel doğasında sessizce yürümek ve geçmişteki insanları tefekkür etmek, yaşam tarzlarımızı mukayese etmek çok değil, sadece bir asır önce bile farklı bir kültür ile tanışmak ve bu farklı kültürü de miras olarak tanımlamak gerçekten şaşırtıyor beni. Dünya sanki milyonlarca yıldır çok yavaş, son elli senede ise çok hızlı ilerliyor gibi. Sizde de oluyor mu bilmiyorum. Ne zaman yeşillerin, mavilerin, ormanların içine girsem birden boşluğa düşmüş gibi oluyorum. Zihnimi yoran kaygılar, endişeler, stres bir an dökülüp gidiyor gibi. Ait olmuş olduğum yerdeymişim gibi hissediyorum. Ormanın, suyun ve ateşin sesi en iyi dostumun sesi gibi geliyor bana. Ferahlıyorum, kendimi buluyorum. Gerçek nefesi burada almış gibi oluyorum. Ormanın ortasında geçen yol kendime giden yolmuş gibi geliyor bana. Ormanın sesi kalbime fısıldayış gibi. Hakikat arayışında çıkmış olduğum yoldaki dümensiz teknem bir an olsun rotasını bulmuş gibi oluyor. Çektiğim bilinç azabı azalıyor burada. Ta ki çıkıncaya kadar. Çıkınca devam ediyor içimdeki kendimiyle olan kavgam. Hayat bir arayıştan ibaret. Sürekli bir arayış. Ümitsiz bir arayış. Arayanın ne aramış olduğunu bilmemiş olan bir arayış. Aramak hepimizin içindeki derin bir tohum. Ama insan o tohumu nereye ekeceğini bilmiyor. Ve öyle bir zihnimiz var ki elde etmiş olduğumuz şeyler bizi hiçbir zaman tatmin etmiyor. Hayal kırıklığı kaderimizin bir parçası. Çünkü ulaştığımız her şey ona ulaşmış olduğumuz an anlamsızlaşıyor. Yeniden aramaya başlıyorsun. Yani gezi videosunda böyle şeyler anlatarak sıkıyorum belki de seni. Hoş gerçi videonun burasına kadar izleyecek kimsenin <laughs> olmayacağını da biliyorum. Yani buraya kadar izleyecek olanı da, da zannetmiyorum. Ah, ah. Biliyor musun sevgili videonun burasına kadar dinlemiş olan arkadaşım? İnsanlar iki şey için eser üretirler. İki şey için kitap yazarlar. İki şey için bir şeyler anlatırlar. Birincisi kendini topluma ispat etmek ve egosunu tatmin etmek için. İkincisi ise kendilerini anlatacak hiç kimsenin olmamış olduğu için. Kendilerini anlayan kimse olmadığı için. Anlatacak kimsem yok. Ben de buralarda saçmalıyorum işte. Neyse gene saçmaladım. Videoya ve sahte suratıma dönmeye devam ederim.
Evet, şimdi sizinle İran'ın kuzeyinde denize sahili olmuş olan şehirlerdeki yaşam tarzı hakkında izlenimlerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle burada çok daha fazla olmuş olan açık kadın var ve halkın geneli denizin de etkisinden olsa gerek çok rahatlar. Sanki bu şehirde şer'i bir rejim yokmuş gibi hissediyorsunuz. Sokakta el ele tutuşan bir sürü çift var. Kadınlar bir tık daha makyajlı gibi, yırtık pantolonlu kızlar, dövmeli erkekler, tarz giyimler vesaire vesaire. Şimdi niye buna şaşırıyorsun diye soracak olursanız buranın İran olmuş olduğunu hatırlatmak isterim. Diğer şehirlerde bol bol çarşaflı kadınlara rastlarken burada neredeyse hiç ama hiç çarşaflı kadına rastlamadık. Sadece bir tane gördüm, harici hiç çarşaflı kadın görmedim. Ondan sonracığıma kendine has bir yemek yöresi var bu kuzey bölgesinin. Halk sabah kahvaltısında Aşe Şole Galemlar denilen bir yemek yiyor. Tam da ifade edemedim ama Aşe Şole Galemlar denilen bir yemek yiyorlar. Bu yöreye ait olmuş olan farklı birçok çeşit yemek daha var. Ondan sonracığıma kafe kültürü burada çok daha fazla gelişmiş. Bir sürü lüks mekanlar, bir sürü lüks kafeler, içeriği zengin olmuş olan mekanlar ve menülerle karşılaşabiliyorsunuz. Pahalı mekanların sayısı da diğer illere nazaran epey bir var yani. Kuzey kısmında aslında gezilecek pek bir yer yok. Yani çarşısı gece aktif. İşte Gilan Kırsal Müzesi'ni size gösterdim. Burası gayet güzel. İran'ın kuzeyindeki Masuleh Köyü güzel. Yani bunun dışında Reşt denilmiş olan şehirde, yani en son size göstermiş olduğum şehirde iki tane üzeri tamamıyla yeşil bitkilerle kaplı, üzerinde sandalla gezilebilecek bataklık alanları var. Yani normalde harika olmuş olan bir yer ama ne yazık ki güzelim olmuş olan yeri epey bir çöp dökerek kullanılmaz hale getirmişler. Ondan sonracıma her şehirde olmuş olduğu gibi, denizin olmuş olduğu her yerde olduğu gibi burada da hafif bir nem kokusu hakim. O nemi de hissediyorsunuz. İzlenimlerim böyle.
Evet arkadaşlar, İran'ı gezmeye devam ediyoruz. Şu an İran'ın deniz kısmında olmuş olan kuzeydeyiz ve kuzeydeki en renkli olmuş olan pazarı size tanıtacağız. Burası denize sahili olmuş olan bir yer ve buradaki bir pazar, Raşt Pazarı, buranın en renkli pazar olmuş olduğunu söylediler. Haydi bakalım şimdi bu pazarı gezelim. Hoş gerçi normal pazardan pek farkı yok ama gezmeye başlayalım.
Yıllar oldu halim böyle, gün ola harman ola, hor olup dönmeden küle, sabır ola sarman ola. Nerede o pembe yarınlar, nerede mor kaldırımlar? İnsanoğlu böyle mi var? Gün ola harman ola. İnsanoğlu böyle mi var? Gün ola harman ola. Gün ola harman ola. Gün ola harman ola. Gün ola harman ola. Sabır ola sarman ola. Gün ola harman ola. Sabır ola sarman ola.